Selamünaleyküm sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine Assetto Corsa'dayız ve E K Tsubasa mıydı? Öyle bir e, Tsukuba olması lazım. Tsukuba diye bir map'imiz var. Drift map'i gerçekten güzel bir map. Sizlere müjdeli bir haberim var. Ekip alımlarımız açıldı. Assetto Corsa'da da güzel bir sunucu açmayı planlıyoruz. Haydi gelin detayları yolda hep beraber görüşelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ekip alımlarımız açıldı. Bu videoda onun hakkında görüşeceğiz. Sunucu hakkında da sizlere açılırsa eğer bilgileri aktaracağım. Çizginin üzerinden yürüyelim biraz şey otuz altı ile. Yani bir çizgiye oturduğu zaman hiç dengesini bozmadan yürüyebiliyor. Acayip stabil bir araba. Şimdi ekip alımları konusunda şöyle söyleyeyim. Bir sunucu açmayı düşünüyoruz. Bu sunucuda hep beraber takılacağız. Lakin sadece ekibe ait olmayacak tabii ki sunucu. Bütün Discord'daki arkadaşlar gerekli içerikleri indirip sunucumuza katılabilecekler. Yani burada diğer arkadaşların oyun zevkini bozan herkes banlanacak istisnasız. Hani yanlarken yanlışlıkla çarpmaktan bahsetmiyorum ama elinizde bir video kaydı varsa şu geldi bana bilerek şunu yaptı gibi istisnasız banlarız o kişinin kim olduğunu biliyorsanız. Şimdi arkadaşlar bunun haricinde ee, dediğim gibi yani sunucu ekibe ait olmayacak. Bütün Discord'daki arkadaşlarımız dahil olacak. Sunucuya girmek için ekibe dahil olmanıza gerek yok. Ekip için sadece iki tane harita koyacağım ayrıyeten. Tabii onları siz de kullanabileceksiniz. Ee, onlar sadece video çekmelik olacaklar. Bunun sebebi de şu, yani yanlış anlamayın. Discord'da dört bin kişiye yakınız galiba şu an. Bu arada kanalda iki yüz, iki yüz, Allah söyletiyor, iki yüz bin de olacağız. Dur, heyecanlandım. iki bin beş yüz olmuşuz. Teşekkür ediyorum hepinize. Son abone olan kardeşimizin adı Yiğit olması lazım. Yiğit kardeşim, eksik olma. Bak bu kamerayı geberteceğim bugün. Bu ara bunu çok yapıyor kendi kendine. Ne alakaysa. Ee, şimdi arkadaşlar, yani sunucu dediğim gibi herkese açık olacak. Ekip alımlarına ben yaşı on altı yazdım. Ama genelde yirmi yaş üstü arkadaşlar olacak ekipte. Yani emin olursam sıkıntı çıkartmayacağından bir arkadaşım yaşı on altıda olsa alırım, on beşte olsa alırım. Hiç sorun değil. Ama şöyle, biz bunu daha önce çok yaşadık. Ee, traction kontrolü niye açtık bu arada? Kapat bebeğim traction'ı. Şimdi yaşı daha küçük arkadaşlar biraz alıngan olabiliyor. O bana onu dedi, ben ona bunu dedim. Yok şöyle, yok böyle, kavga dövüş. Şimdi arkadaşlar gerçekten işten zaten yorgun geliyorum. Şurada içerik üretiyorum bir yandan. Ee, eğlenmek için ekiple beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Şimdi bunca şeyin arasında tutup da yani e, kavgayla, dövüşle, gürültüyle uğraşamayacağım. O ona onu demiş, bu buna bunu demiş. Hani isteyen herkes başvuruda bulunabilir. Görüşürüz, sıkıntı yok. E, ama dediğim gibi genel olarak yirmi yaş üstü bir ekip olacak. Ha, genç kardeşlerimizin de kendi arasında ayrı bir ekip kurabiliriz. Şimdi ekip konusu da öyle. Hani bu e, ayrı iki tane sunucu olacak dediğim ekip için olan iki tane map daha doğrusu. Şu yüzden olacak. Şimdi normal herkesin girdiği map'te içerik üretmeye çalışırken troll arkadaş çok var. Yani yanlış anlamayın, Discord dört bin kişi. Ee, iyi kötü bir emek veriliyor burada o kadar kişi toplanıp. Birisi gelip de sırf kendi böyle, küfür etmek istemiyorum ama ee, kendi keyfine diyeyim, bunca insanın keyfini kaçırıyorsa yaşına bakmaksızın küfür yer. Yani biz de küçük olduk. Ben de on beş on altı yaşlarından geçtim ama kimsenin hiçbir zaman ne bir oyunda ne başka bir yerde keyfini şahsen ve kasten kaçırmadım. Hele ki troll olsun diye bunu hiç yapmadım. Yani bazı şeyler de yaşta olmuyor arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu kadar sunucu ve ekip konusunda. Sunucu umarım en kısa zamanda açılır. Kupon Garaj'ın araçlarını ekleyeceğiz. Ee, belki N G G'den birkaç araç olur. Bir görüşmemiz lazım. Onun haricinde yani yirmiye yakın araç olur diye düşünüyorum. Yani bunların hepsi arkadan için drift aracı da olmaz. Yabancı araçlardan da gelir birkaç tane. Yani önden çekişli Civic'imiz olur. Belki bir F N iki koyarız. Ya belki bir tane Alfa koyabilirim. Hiçbir sunucuda Alfa görmüyorum doğru düzgün. Böyle güzel bir Alfa koyabiliriz. Ops, bir ufaktan. Olur olur. Nazarlık bunlar hep. Nazarlıklarımız çoğalıyor mu yoksa? Çok iyi yürüyorsun bu arada ya. Filtreyi bir tık karanlık bir filtre seçmişim bu arada. Bir tık daha aydınlık seçebilirdim. V üç grafik paketi de güncellenmeye devam ediyor bir yandan. Bununla ilgili de bir bilgilendirme gelecek ama bittiği zaman gelecek. Şu an boşa kürek sallamak istemiyorum. Çok ufak rötuşları kaldı ama hani onun gölgesi bunun şeysi gibi. Genel olarak görünümü aşağı yukarı bu şekilde olacak. Şöyle yürüyelim agam şuradan. Bu haritayı gerçekten çok seviyorum. Yolları aşırı dar değil bir. Virajları gerçekten çok tatlı. Ops, aman direksiyon elimden kaçırdım. Direksiyonu silikon spreyle sildim de biraz güzel kaysın diye. Fazla kayabiliyor. Öteki türlü elime çok yapışıyordu çünkü. Bak gazı pompalaya pompalaya indiriyoruz abi aşağı. Bunların hepsini iki önceki videomuzda açıklamıştık.
Debriyaj tokatıyla arkaya almalar olsun. El freniyle oturtturmalar olsun. Bir tane el freniyle girelim mi şuradan? El freni de çok tatlı olay bu arada ya. Allah aracın içinden yanlayalım mı? dokuz yüzde yanlamayan da ne bileyim abi yani şimdi. Bu arada içten yanlayalım dedik. Map bitti. Şöyle sağa çekelim. Videomuzu bitirelim. Evet sevgili dostlar, bir içeriğimizin daha sonuna geldik. Ee, bu arada kanalımız iki bin beş yüz aboneyi görmüş. Son abone olan kardeşimizin adı da Yiğit'ti. Yiğit kankam iki bin beş yüzüncü abonem olarak sana ayrı ve geriye kalan bütün abonelerimize ayrı teşekkür ediyorum. Umarım bir gün iki yüz bini de beş yüz bini de göreceğiz. Arkadaşlar dediğim gibi ekip alımlarımız açık. Discord'da ekip alımları ile ilgili iki tane sayfa oluşturdum. Birisinde form var ve şartlar, diğerinde de başvuru atacağınız bölüm var. Buradan başvuruları herkese açık bir şekilde yapabilirsiniz. Ee, ekibe giren arkadaşlar girmeyenlerden kesinlikle bir üstünlüğü olmayacak. Discord içerisinde saygılı olan herkes eşit değerdedir Discord'da ve değerlidir. Bunun haricinde de herkes ekibe katılmak zorunda değil dediğim gibi. Ekibe katılmayan arkadaşlar da sunucuya girip oynayabilecekler. Dua edelim bu sunucu işi çok da uzamasın. Tatlı tatlı sunucumuzu açalım. Hep beraber girip eğlenelim. Sevgili dostlar, seviyorum sizleri. Esenlikle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.